Tablet sektörü, tablet pazarı çok hızlı büyüyor. Bundan bir sene önce biz aslında böyle bir platformda tablet satışlarının 2015 yılında akıllı telefonları, pardon, PC'leri yani bilgisayarları geçeceğini söylemiştik. Ama pazar o kadar hızlı büyüdü ki biz 2015'i beklemeden 2013 yılında 3. çeyreği itibariyle hem dünyada hem Türkiye'de şu an itibariyle tablet satışları PC satışlarını geçmiş durumda. Dolayısıyla öngörmenin zor olduğu bir pazardan bahsediyoruz. Ama şunu söyleyebilirim, şu anda Türkiye'de akıllı tablet penetrasyonu yaklaşık %6, akıllı telefon penetrasyonu ise yaklaşık %28. Bu aradaki farkın kapanacağını söylemek, her ne kadar akıllı telefon pazarı da büyümeye devam edecekse de yine de tabletlerin bu farkı kapatmaya başlayacağını söyleyebiliriz. Bunu söylemek yanlış olmaz. Aynı zamanda da şu anda PC satışlarını çok ufak da bir fark da olsa Türkiye'de geçmiş durumda. Yaklaşık bu sene Ocak-Ekim aralığında bakıldığında 1,5 milyona yakın tablet satıldı. Bir o kadar da hemen hemen biraz daha az PC satıldı. Bu 1,5 milyon rakamının daha da artacağını, gelecek sene daha da üstüne çıkacağını söylemek de yanlış olmaz. Ayda şu anda geldiğimiz dönemde 175 bin tablet satılıyor. Geçen sene bu vakitlerde bu rakam 46 bindi. Ne kadar hızlı büyüdüğünü gösteriyor. Bu 175 binin çok yakın zamanda 200 bine ve ötesine çıkacağını düşünüyoruz. Pazar bakıldığı zaman genelde 8 inç ve altından büyüyor. Özellikle pazarın %60'ı yaklaşık 8 inç ve altında. Dolayısıyla daha küçük boyutlu, belki 8 inç civarında tabletlerin daha çok hayatımızda olacağını ve bununla birlikte pazarın daha hızlı büyüyeceğini söylemek doğru olur.